üç fazlı asenkron motorum şu anda bir motor sürücüsü üzerinden besleniyor. Motor sürücüsünün şu anda frekansı sıfır ve motor sürücüsüne start verdiğimde rampalı bir şekilde motorum yol alacak. Osiloskoptan da sarı olan akım, mavi olan benim gerilim grafiğim olacak ve bu grafikteki değişmeye bakın. Önce periyot zamanları büyük, daha sonra motor yol alıp elli hertz'e yaklaştıkça periyot süreleri daha da kısalacak. Başlattım. Bakın şu anda elli hertz'de, elli hertz'de yani. Periyot sürelerine bakın. Burada periyot süresi haricinde bir de dikkatinizi çekmek istediğim şuradaki gerilimin, özellikle gerilim şu anda maksimum değerine bakın. Motor frekansını ben düşürdükçe hem dikkat edecek olursanız periyot süresi uzuyor hem de gerilim değeri küçülüyor. Dikkat ettiniz mi? Bakın gerilim demin maksimumlardaydı. Şimdi gerilim değeri sıfıra düştü. Tekrar yol vereyim motoruma. Bakın tekrar periyot süreleri kısaldı ve gerilimin pik değeri yükseldi. Yani düşük ger-, düşük devirlerde, düşük frekanslarda gerilim değeri de daha düşük oluyor. Yüksek frekanslarda gerilim değeri de daha yüksek oluyor. Şunu bir otuzlara falan alayım. Şu anda yirmi sekiz hertzlerde. Bu grafiğin detaylarına girmeye çalışalım. Şuradan akımı kapatayım. Normale aldığımda burada birçok kırpmalar görüyorsunuz. On off. Hatta süreyi de şuradan daha da detaylandırayım. Yani şu andaki sekiz kilohertzler civarında bir frekans var. Kırpma frekansı. Bunu osiloskopla ben detaylandıramıyorum. Modu değişelim. Burada sadece piklerini aldırdığımızı düşünelim. Şu anda benim osiloskop şuradan bir şey yakalayabilsem.